Başlattı mı? Şu an başlattı. Ara abi.
Tamam. Merhaba sayın sanatseverler <laughs> ve Eminönü balık severler. <laughs> Evet.
Şu an sen gözüküyorsun kamerada.
Şu anda Eminönü ben mi gözüküyorum?
Kamera açık.
Ön kamera açık. Şu arkadan arka kamerayı açalım.
Arka kamerayı açamadım.
Şuraya gel. Şura var ya, hani şurada var ya.
Gruptan mı yayınlıyor?
Bakalım abi.
Şey yani Facebook'ta çoğu arkadaşımız.
He, şu WhatsApp grubundan mı verdiniz yazı?
Evet. Yok. Bak herkes
Bir dakika, nereden
Evet, ben sana istek göndermiştim.
kameramızı. Aha, evet. Sen yine kullanıyor musun abla sen Facebook? Facebook aktif.
Var.
Tamam abla.
Facebook'um var.
Var mı abla?
Kullanıyor muyum? Kullanıyorum.
<laughs> Ara ara bazı bazı.
Bir dakika abi.
Ara kullanamıyorum.
He.
Vallahi açamadık ki ön kamerayı. Arka kamerayı.
Yanda şu sağ yanda yer var ya. Altta var ya, altta.
Paylaşamıyorum. Açıp okuyabiliyorum.
Ha işte o ya, yeter abla. Facebook şeyden neydi o ya? O sesli konuşma var ya. Voice over'la şey yapabiliyor musun?
Rahat kullanılıyor VoiceOver'la ya.
Vallahi bulamadım ki abi.
Tabii. Allah Allah.
Neyse boş ver, böyle kalsın.
Neyse ver böyle şey yapmış olayım.
Al abi böyle sen şey yap.
Evet, kameralarımız <laughs> küçük bir sorun yaşadık. Onun için ters ters yapacağım. Evet. Mine Hanım'dan başlayalım bu röportajımıza.
Evet, buyurun başlayın.
Mine Hanım, duygu ve düşüncelerinizi alalım. Şu anda Eminönü'ndeyiz. Neler yaptığımızı küçük bir özetle anlatırsanız.
Kalabalıktan sıyrılıp balık ekmek yiyebilmek büyük başarıydı.
Evet.
<laughs> Sağ olsun duyarlı vatandaşlarımız bizlere yer verdi.
Evet. Hmm.
Yeter. <laughs> Arkadaşlara teşekkür ederiz.
<laughs> Evet. Ya
<laughs> Yarışmacı arkadaşlara teşekkürler.
<laughs>
<laughs> başarılar diliyoruz.
Evet.
Evet Fuat Bey, siz ne diyorsunuz?
Biz de geldik buraya.
Evet.
Mısır çarşısına gittik. Bir şeyler aldık geldik. Eminönü'nde bir mücadele verdik. Bir yemek yeme mücadelesi. Yiyebildik tabii. İşte buradayız.
Evet. Evet.
Ben de yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Bu kadar.
Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Kameralarımızı Elif Hanım'a ediyoruz.
Elif Hanım.
Elif Hanım.
Elif Hanım şurada. Elif Hanım buyurun.
Efendim merhabalar efendim, muhteşem bir atmosfer.
Merhaba Elif Hanım. Evet.
Kalabalıkla, halkla iç içeyiz şu anda.
Hınca hınca bir kalabalık.
Şu anda hayatın tam içinden
Hayatın ortasına düşmüş bir şekilde balık yeme mücadelesini verdik ve yolumuza devam ediyoruz.
ah, alnımızın akıyla çıktık.
Abi yok, canlı yayın değil, biz kendimiz yapıyoruz. <laughs>
Yani
Yani yapacak bir şey yok. Evet.
ancak bu kadar oluyor.
Bu şartlarda bu kadar değil mi?
Yani
Hepsi buraya geldi ya. 5-6 kişi geldi ya.
Mısır çarşısında alışveriş yaptık. Bir şeyler aldık.
ama mısır almadık ha.